Seni duyabiliyorum. Horladığını biliyor musun?
Ben horlamam.
Evet, aslında horluyorsun ama sorun değil. Bunun gibi başka odalar olduğunu biliyor muydun? En az ikişer kişilik. Beni buraya getirdiklerinde onları gördüm. Bilincimin olmadığını düşündüler ama öyle değildi. Yemeklerimize de ilaç koyduklarını biliyor muydun? O boku yemeyi günler önce bıraktım. Biliyorum kulağa çılgınca geliyor ama böyle işte.
Nerede olduğumuzu biliyor musun?
Burası bir çeşit mezbahaya benziyor.
Sence bizden ne istiyorlar?
Aa, bunu öğrenecek kadar uzun süre kalmayı planlamıyorum. Şu anda koridorun sonundayım. Gördün mü? Ben gerçeğim.